Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Toshiba elli sekiz inç dört K Ultra H D Android T V geliyor. Satış fiyatı on beş bin lira olacak. HI-LEVEL elli inç Android T V on bir bin lira. HI-LEVEL kırk üç inç Webos Dual L E D T V yedi bin yedi yüz lira. Canon tanklı yazıcı dört bin dört yüz lira. Kiwi tavan tipi fan sekiz yüz lira. Piranha P C telefon U S B fanı yüz yirmi dokuz lira. Samsung mikrodalga fırın üç bin lira. Arzum Türk kahvesi makinesi bin iki yüz lira. Mekanik silindirik termosifon altmış beş litre dört bin dört yüz lira. on kilogram çamaşır makinesi on bin sekiz yüz lira. No Frost buzdolabı on üç bin beş yüz lira. Oje kurutucu iki yüz kırk dokuz, dijital baskül iki yüz on dokuz, elektrikli manikür seti iki yüz yetmiş dokuz lira. Mega Blender set bin altı yüz, Singer dikiş makinesi altı bin beş yüz, Kiwi otomatik paspas iki bin lira. Tek kişilik baza ve başlık seti üç bin sekiz yüz lira. Yaylı yatak iki bin lira. Apek benzinli moped otuz altı bin dokuz yüz doksan lira. Katlanabilir bisiklet beş bin lira. Piknik çantası izolasyonlu on beş litrelik iki yüz on lira. Sıcak hava tabancası dört yüz kırk dokuz, silikon tabancası yüz yirmi dokuz, şarjlı vidalama seti elli beş parça dört yüz altmış dokuz, plastik duvar boyası iki yüz doksan dokuz, tavan boyası iki yüz on dokuz lira. El arabası dokuz yüz lira. Metal maşa otuz lira. Mangal iki yüz kırk dokuz lira. Şarjlı çim kesme makinesi altı yüz lira.
Sinek öldürücü yüz altmış dokuz, sinek öldürücü raket yüz lira. Elektrikli çim biçme makinesi bin dokuz yüz lira. Döküm granit tava üç yüz kırk dokuz, basık tencere dört yüz doksan dokuz, derin tencere dört yüz doksan dokuz lira. Borosilikat desenli limonata bardağı kırk beş lira. Cam pipet altılı set yirmi sekiz lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık yüz seksen dokuz lira. Tuzluk biberlik adet fiyatları on iki lira. Ayaklı kapaklı servis tabağı yüz doksan dokuz lira. Döküm kek kalıbı çeşitleri üç yüz on dokuz lira. Silikon servis gereçleri elli beş lira. Troy su bardağı altılı set doksan dokuz, meşrubat bardağı altılı set doksan dokuz lira. Luminak servis tabağı çeşitleri kırk üç lira. Emaye ürünler doksan lira. Desenli termos yüz elli dokuz lira. Kuplu kesim panosu elli beş, sunum tepsisi on sekiz, figürlü saklama kabı dörtlü set kırk lira. Jelatinli körüklü pipet yirmi, kapaklı hamur leğeni elli beş, katlanabilir rende yetmiş lira. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı dört metrekare dokuz yüz doksan dokuz lira. Kadın askılı şort takım yüz elli dokuz, kadın dantelli sütyen yüz yirmi dokuz lira. Erkek patik çorap beşli elli sekiz, kadın soket çorap ikili otuz, kız erkek çocuk patik çorap üçlü otuz üç lira. Magnetli kapı sinekliği seksen, tüy toplama rulosu yirmi üç, pencere sinekliği otuz beş, pencere sinekliği yirmi beş lira. Valiz çeşitleri: kabin boy valiz dört yüz doksan dokuz, orta boy valiz beş yüz doksan dokuz, büyük boy valiz altı yüz doksan dokuz lira. Oyuncak katlanır su fonksiyonlu kaydırak beş yüz kırk dokuz lira. Oyuncak pikap plaj seti iki yüz elli dokuz, oyuncak tombil dozer yüz on dokuz, oyuncak bultak ev yüz yetmiş dokuz lira.
Eğitici ilk çekçek aracım üç yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak büyük bingit araba yedi yüz doksan dokuz lira. Oyuncak gemi elli dokuz, oyuncak tahterevalli üç yüz yetmiş dokuz, oyuncak askerli set yüz kırk dokuz lira.